Yapacağız. Bu video bayağı dolu dolu geçecek. O zaman karakterimizle başlayalım hızlıca. En az kupa Sprout. Kostümümüz var mı? Yok. Neyse. Kostüm alabiliyor muyum? Alabiliyorum ama bekleyeceğim. Güzel kostümler var. Hadi bakalım başlayalım. Evet, bayağı dediğim gibi dolu dolu bir video olacak. Bu arada videoya, videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Evet, hadi gir hızlıca ya. Evet, girdik. En yakınımızdaki kutuyu alalım hızlıca. Evet. Sah sahurda Granny oynayacağız bu arada. Size de Granny'nin bug'ını göstereceğim.
Ondan sonra şey Sinop tarafa gelecektim ben de.
Hızlıca şunu ortada. Şu an burada da bayağı yük var yani ortada dediğimde. Bakmayın siz.
seksen beş lira.
Şöyle alalım. Hiç şansın yok şu an. Öleceksin sen. Bu canım çok az. Gale da geliyor. Sıkıntı yok. Winleyeceğiz bu maçı. En kötü ikinci olacağız. Benim acilen can doldurmam lazım.
üç yüz lira değil mi?
Şu an burası bayağı güvenli. Evet. Ben bir uuu çok güzel öldü.
Ha.
Hesaplaşmaya kaldık.
Yok mu? Saatte yok mu dedim.
Bum bum bum. Kesin ultiyle üstüme atlayacak. Aa, kaçtı. Atlamadı.
Ee, sen önüme doğru gelin mi?
Evet, hadi bakalım. Bum.
Ön, önüm nere biliyor musun? Sahildekinin oraya doğru.
Çok kaçıyorsun ama ya.
Ama ben zaten size gelsem tabii başlamak istemiyorum. Şey, ne getireceğim ben sana?
Öleceğim.
Peçete getireceğim.
Öldüm.
Bir paket jelatin getireceğim.
Neyse, yapacak bir şey yok. İkincilik de iyidir.
Şuradan getireyim.
Sprout aslında iyi değil.
Tamam.
İyi değil dediğimde zor kupa kasabiliriz. Onun için hem de videonun hızlı olması lazım. Süper Ender geldi bu arada.
Dur sen emniyetimi, benim oraya gelmem yarım saat kırk dakika olur.
Evet. Kimle kassak ki?
Aslında Rico olabilir. Rico'da da güzel kostümlerimiz var. Evet, Rico olsun. Rico otuz bir kupa. Rico'yu bir yüz kupa yapalım biz o zaman. Sonra aşamalı kasalım. Yeni aşamalı. Hadi bakalım. Büyük ihtimal görevler yetişmeyebilir ama yapacak bir şey yok. Diğer videoda. Tekrardan söylüyorum, sahurda Granny oynayacağız. Wow, vur vur vur. İnternetim çok kötü. Evet.
Selam canım. Ne yaptın? İyilik valla ne olsun.
Öldük hemen ya. Neyse, yapacak bir şey yok.
Ee, ben Emine malzeme getireceğim de. Evden sizi aradım, senin yaprağına getireyim.
Kötü oynamıyorum ama karakterlerimin seviyesi de düşük. Bence aşamalı kasalım.
Yo yo sormadım.
İlk başta bu arada Propes'te böyle.
Tamam.
Keşke paramız olsa. Aa dur, biz Astral ha koltuğu almıştık değil mi?
Evet.
Doğru. Evet, hadi bakalım.
Evet, istedim.
Aşamalı oynayacaktık. Oynayalım. Hemen gir. Bu arada yeni gelen aşamada her ay rastgele bir karakter maxlanıyor.
Ya bacım sonra elini oraya verirsin dedim. He.
Evet, hadi bakalım.
Valla şey ne anladı sadece iki kilo kadar falan yaprak, bir yaprak bastıydım.
Brawler okey, eksi sıfır. Ne alabiliriz? Baz alalım.
seksen beşten aldıydık yaprağı o zaman. He.
Oo, keşke bazda kalkan olsaydı. Bu arada sanırım aksesuarlar sınırsız.
Anladım.
Böyle gözüküyor yani.
Tamam. Hadi bay bay.
Altta on sekiz saniye yazıyor.
Kızlar yine değil mi?
Bilmiyoruz. Hadi bakalım. Girelim. Girelim. Bu arada Ramazan'ın ilk videosu. Direkt şöyle şey yaptım. Oo, çok güzel. Rastgele tutturdum. Ama öldü. Sen ne yapıyorsun abi? Evet, hadi bakalım. Güzel. Hemen ilk golümüzü attık. Direkt maçı winledik bence. Hadi bakalım. Yapış güzel. Evet, bitti. Kolaydı. Büyük ihtimal hiç adam öldüremedim. Bir kişi öldürmüşüm. Tamam, ilk yüz şeyimizi aldık. Oo, bayağı da aşamalı görev varmış. Neyse, hepsini aşamalı da yapacağız. Beraber de oynuyoruz. I D'm kanalımda gözüküyor. Evet, Dynamike oyunculuğumuzu göstereyim. Göstereyim. Dynamike'ı ben çok güzel oynuyorum gerçekten. Hadi bakalım.
Yakında da hesabı tanıtırım. Evet, hadi bakalım. Bol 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 like ve abone bekliyorum. Ultimi kullanmayacağım. Evet, hadi bakalım. Koş koş koş.
Süleyman gel hele bir.
Bir saniye arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ufak bir işim oldu. Biz kazanmışız oyunu. Neyse, önemli olan adam öldürmemiş olabilirim ama oo, ilerlenen görev on beş. Bayağı görev var. Hadi bakalım. En sevmediğim oyun modu ya. Elmas kapmaca hiç sevmiyorum. Evet. Supercell koltuğun şeyini değiştir ya. Aa, bizim Edgar'ımız bir seviye. Sanırım. Evet. dörtte Granny videosu geliyor. Pardon, dört demişim. üçte. Akşam gece üç. Unutmayın. üçte kanalda olur büyük ihtimal. Ta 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 ta. Taradık. Çok iyi. Sanırım bu maçı net winledik. Hatta sanırım demeye gerek yok. Net winledik. Kolay. Es, çerez, mayonez. Oh, iyi ki elmas almamışım. Edgar'ı görüyor musun? Edgar'ı pusuyor, öldürüyor. Elmas alıyor, kaçıyor. Korkunun acele yok diyerek, korkunun acele faydası yok diyerek saldırıyoruz. Uh. Bir görüyor musun bizim Edgar'ı vallahi? Aha, kazandık vallahi. Son elması da Edgar aldım mı kazandık. Son elmas, hayır. Neyse bir şey olmaz. Bizim Edgar şimdi öldürür, elmasları alır. Tamam, kaç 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 kaç.
Evet. Tara tara. Ha neyse bir şey olmaz. Kazandık zaten. Frank öldü. Oo, ulti basacaktım eğlencesine, neyse. Evet hadi bakalım. Edgar'ı görüyor musun? sekiz kişi öldürmüş. Evet. Bronz iki olduk. iki yüz puan D P'si geldi. Devam diyelim. Hem şöyle hızlıca bir yeni gelen aşamalı da Pro Pass'i göstereyim. Hem de ödüllerini göstereyim. Evet. Hiper şarj kutusu falan, özel aşamalı kutusu, efsanevi kutu falan veriyor böyle. yüze kadar gidiyor. Evet, böyle gidiyor gidiyor. Hızlıca şöyle basalım. Koltuğun üstüne tıklayınca böyle saldırı efektleri, rozet efekti falan böyle. Renk seçenekleri var. Hiper şarj formu falan gösteriyor burada. Savaşçı doğma efekti Brawl Stars'ta ilk bu arada. Özel portresi var. Öldürme efekti bu da. Sonra rozet seti var böyle. Burada bir kostüm yükseltmesi var. Saldırı efekti bu da. Yani vuruş animasyonu. Burada rozet simge, rozet sprey ve simge veriyor. Evet böyleydi. Hızlıca ödülümüzü açalım. Hiper şarj kutusundan ne çıkacak? Bu arada özel aşamalı kutularından yeni gelecek pro kostümler çıkacak. Yani bilginize. Haftaya yani. Nita'nın neyse güzel idare eder. Bu arada Pro Pass bin T L. Biraz tuzlu fiyatı. Evet şuradan bir en çok kupamız Baz bu arada. Bizim Edgar'ımız sanırım bir seviye. Hmm. Edgar Edgar yo bir seviye değilmiş. Bizde Edgar vardı. Bir dakika enderlik diyelim. Jel ayıcık Nita. Tamam biliyoruz biliyoruz. Hadi hadi hadi. Edgar var mı bizde? Aa bizde Edgar yokmuş. Neyse. Dükkana bakalım. Pro, Pro Pass dedim ya. Brawl Pass'i de açalım. Şuradan hızlıca. Evet dükkanda bir şey yok. Yani yok diyecektim, varmış. Neyse bir şey olmaz, hemen hızlıca alalım hadi. Çok kaslı oyun. Evet. Bir elli abone olsaydık da canlı yayınlarımızı yapsaydık. Hadi bakalım. yüz kredi geldi buradan da Squeak'e. Squeak. Aç hızlıca. Süper Ender. Hmm.
Alalım şunları hızlıca. Aşamaları gösterdim. Burası savaş kartı. Burada da I D'm var. Beraber kupa kasabiliriz. Şunu da şey yapalım. Evet böyle. Hızlıca şey yapalım. Kupa kasalım. Bu arada üçlü hesaplaşma oynayacağım. Bazla. Bazı dört yüz elli kupa yapar mıyız? Oo, neyse yükseltme alacaktım da. Bir şey olmaz, sorun yok. dört yüz kupa baz. Ana hesabımı da gösteririm hemen. Şu aksesuarımızı kullanalım. Bas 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 gel şuradan. Oo, beleş yük. Nereye geliyorsun Bonnie? Nereye geliyor? Allah, öldüm ya, neyse. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Görüyor musun bizim Penny vallahi. Penny de öldü. Bir tek Amber kaldı. Amber daha doğrusu. Mandy mi? Mandy mi? Amber mi? Hu, dondurdum. Kaç. Öldüm. Çok şanslıyız. Çok şanslıyız. Penny kaç. Oruç alanlar beğeniye bassın. Tamam, bizim adam da doğdu. Dostum öleceksin. Şunu da alalım. Vallahi bas, vallahi basın, bas. Kaç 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 kaç. Öleceğiz. Her taraftan sıkıştırdılar bizi. Vallahi kaç kaç. Penny'nin hiper şarjı da varmış. Görüyor musun Penny'yi? Penny'nin hiper şarjı kullanınca kalıcı. Çok iyi o. Vallahi Penny olmasa kazandık sanırım. Evet kazandık. Maçlar çok uzun sürüyor ya. İkili hesaplaşma mı girsem? Bence ikili hesaplaşma girelim. Yani normal çift hesaplaşma.
Kanala gidip açıklamaya şey yaparsanız şeyim gözükür zaten. Oyuncu hesabımın I D'si. Evet. Kupa kas istediğiniz karakteri yazın. O karakterle ben kupa kasayım. Evet, biraz saçma oldu ama bir şey olmaz. Evet, hadi bakalım. Başlamış oyun, internetten biraz sıkıntı. Evet, hadi bakalım. Şurada bir savaş var. Direkt şuraya katılalım. Deli dostum, öleceğim. Ben bunu alıp kaçacağım vallahi. Ben bunu alıyorum. Kaçıyorum. Sıkıştı. Çok sıkıştı. Kaç. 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 Kolt, koltuğun canı az aslında. Aa, öleceğim. Çok şanslıyım. Çok şanslıyım. Cordelius gel. Cordelius gel buraya. Cordelius. Öldürdü var ya. Ultim var. Dostum işim bitti. Bum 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 bum. Ya Shelly çok güçlü. Aha, Cordelius öteki tarafa gitti. Alsana oğlum, ne bekliyorsun? Adam A F K ya. Ha, yetişmedi. Oyun çok kasıyor. Colt boşuna gelme, öleceksin. <clears throat> Öldürebileceğini sanıyor. <clears throat> Allahu Ekber.
Süleyman.
Heh.
Hadi gidelim de gerek.
Ben gelmeyeceğim anne. Oo, bayağı görev tamamladık. Kaç verecek? bin yüz otuz iki. Bayağı kademe ilerledik. <coughs>
Hadi.
Ben gelmeyeceğim anne.
Elin dolu, yardım et bana.
Mecburen videoyu burada bitirmek zorundayım. Şunları açalım da video öyle bitsin bari mi? Evet, hızlıca hiçbir şey çıkmadı. Destansı. Evet, gerçekten de bir şey çıkmadı. Bay bay. Video burada biter.